Göz iltihabı, konjüktivit, gözün görme merkezini saran beyaz, soğan zarına benzeyen damarlı bir zardır. Bu zarın enfeksiyonu kızarmalar, sulanmalar ve çapaklanmalar meydana gelir. Bunun üç sebebi olabilir. Bunlardan biri bakteriyel, mikrobik, alerjik olabilir. Herhangi bir mevsimsel alerji durumlarında ya da herhangi bir bahar değişikliklerinde özellikle gördüğümüz viral enfeksiyonlar altında yatabilir. Bunların ayrımını mutlaka bir göz hekimine giderek araştırın ve ona göre tedavinize başlatın. Yani göz kızarıklığı bir hastalık değil, bir bulgudur. Önemli olan altında yatan hastalıktır. Tıp tabirinde bu kırmızı göz diye de geçer. İhmal etmemek lazım. Sakın ola kendi kendinize ilaç kullanıp bunu tedavi etmeye çalışmayınız. Bir göz uzmanından muayene olduktan sonra tıbbi tedavinizi uygulayınız.